Aa, elim kırıldı.
Tarih nedir?
Tarih nedir? Disco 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 disco. Lay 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 lay. Sıkılıyorum. Lay, lay. Kayıyorum low.
Yağmur! <laughs> Yağmur! İyi misin?
Ben de.
Yağmur iyi misin? İyi misin?
Oha Aslı iyi misin? Oha Aslı. Aslı.
Sandalye düştü.
Oha. Ben
Bu tabak bugün.
sıkılıyorum. Bir şarkı söyleyeceğim. Tamam, düzgün söyleyeyim mi?
Ne diyorsun ya?
Bak sana bir şarkı söyleyeceğim. Sen biliyor musun bilmiyorum, tamam mı? Adı ne biliyor musun? Nimet.
Ne?
Nimet.
Biliyorum.
Açıyorum. Bir.
Çekim hatası.
<laughs>
Şey düştü.
Bir.
Lamba düştü.
Söylüyorum.
Oha. Tabii.
Merakım var gözüm.
Ne yapıyorsun ya?
Senin elektrik var aklıma aldığın gibi Allah'ım sen bana yardım et yarabbim.
Benlik var dilimde yaş Ne yapıyorsun ya?
Ne yapalım? Alkış yapalım.
Bilmiyorum.
Basıldık. Bismillah.
Tuvaletim geldi.
Ne yapıyorsun? Aslı.
<laughs> Efendim?
Bak hazırlıklı ol. Neden biliyor musun? Çünkü Mart'ın ortasında falan okul açılacakmış diye duydum. Dün akşam.
Evet biliyorum. Sanırım 15 falan mı? Ama dur bekle ben bir şey yapacağım.
Yok, 15 Şubat ertelenmiş. Ne oldu? Kafama sıkıştı.
Ne yapacağız?
Ne bileyim ben. Kaldık böylece.
Tuvaletim geldi.
Benim de geldi. Koş yap ilk önce.
Hoş. Sen
Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir kanalımıza hoş geldiniz.
Bu videoda <laughs>
Aslı.
Efendim.
Sana bir şey diyeceğim.
Evet.
Wow. Wow, wow.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Kamerada bir türlü düzelmiyor ya.
Aa, kapıda biri var. Ana. Aa, Yusuf geldi, Yusuf geldi, Yusuf geldi.
Kapat. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz. Woo! Ne dedi o?